Benden sorsan ummanlardır derdim. Hani gözlerin var ya, bülbülleri susturup dinlerdim, çapkın sözlerin var ya. Katmer katmer gül açar gönlümde, hani gülüşün var ya. Daha mutlu olamam ömrümde, beni öpüşün. Hep birlikte. Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka olamam senden başkasıyla. Benden sorsan ummanlardır derdim. Hani gözlerin var ya, bülbülleri susturup dinlerdim, çapkın sözlerin var ya. Katmer katmer gül açar gönlümde, hani gülüşün var ya. Daha mutlu olamam ömrümde, beni öpüşün. Siz de. Duyamam ben hiç kimseyi senden başka, senden başka. Gözüm görmez hiç kimseyi senden başka, senden başka. Sana hasret, sana vurgun gönlümü. Neredesin mavi gözlüm, nerede? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin o? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin o?
Bulutlar teninden, dağlar kokundan, sarhoştur sevdiğim mahzuni bundan. Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin?
Hepinize Mamak ilçesi Kayaş Mahallesi'nde de bugün 23 Nisan özel Mamak Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu 23 Nisan şenliklere dair Halk Özcan tarafından düzenlenen güzel halk konseri bitti. Biz de muhtarımıza soracağız. Muhtarım hayırlı olsun konserimiz.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Güzel bir gün oldu.
Bugün güzel. Evet.
Mamak Belediye Müdürümüz Umut Özkan Bey'e evet teşekkür ederiz.
Evet.
Bu bize bu imkanı sağladığı için Kayaş halkım adına teşekkürlerimi sunarım.
Evet. Muhtarım bu tip etkinlikler olacak değil mi? İleriye dönük devamlı.
Tabii bu tür etkinlikleri devam ettireceğiz.
Sosyal etkinlikler. Evet.
Sağ olsun Mamak Belediye Başkanımız Veli Bey bizi bu konuda çok destekliyorlar.
Evet.
Umut Bey, Umut Özkan Bey de kültür müdürümüz olarak ondan da desteğimizi sürekli alıyoruz. Kendilerine teşekkür ederiz.
Muhtarım çalışmalar nasıl gidiyor? Parkın bitirdin mi parkı da?
Parkta az bir şeyimiz kaldı.
Evet.
O da bitmek üzere. İnşallah bir 10-15 gün içinde oranın da tamamlanmasını bekliyoruz.
Muhtarım hiç koltuğunda oturmuyorsun. Bakayım her gün bir yerde, her gün bir yerde, her gün bir yerde.
Yani biz buraya zaten hizmet için geldik. Onun için de koşturuyoruz.
Evet, sahadasın.
İnşallah da halkımız da bu konuda memnundur.
Evet.
Biz bu şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Hizmet için geldik, hizmet için buradayız.
Muhtarım herhangi bir vatandaşın var isteğini ben bir telefonda veya nasıl ulaşıyorlar sana muhtarım?
Ya her türlü bana ulaşabilirler. Telefonda olsun. Zaten halkın içinde de biz burada geziyoruz.
Evet.
Sıkıntı yok. Yolda nerede olursa olsun halkımız bize ulaşabiliyor. Yani telefonumuz da sürekli açık.
Koydular beni, of gençliğime eyvah. Öyle mezara koydular beni, of gençliğime eyvah.
Getirdiniz. Bizler Mamak Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Bando ekibiyiz. Ekip arkadaşlarım için bir alkış rica edeceğim sizden. Efendim, bugün bizleri sizlerle buluşturan Mamak Belediye Başkanımız Sayın Veli Gündüz Şahin Beyefendi için de bir alkış istirham edeceğim. Bir de Sayın Muhtarımız Mustafa Özcan için güçlü bir alkış rica edeceğim. Evet. Sağ olun, var olun. Şimdi efendim,
Muhtarım orada.
Fikrimin ince gülünü söyleyelim mi? Herkes kendi fikrinin ince gülüne göndersin. Ben de kendi fikrimin ince gülü Melike'me göndereyim bu şarkıyı, ona armağan olsun. Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri sel alır gider. Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri yel alır gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur. Haydi bakalım! Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Ellerin gözlerinde, ellerin Gözlerin gözlerimde, o gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni. Abla siz bitirir misiniz? Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. El kızı naziktir, el kızı naziktir, amanın üzmeye gelmez. Haydi hep birlikte söyleyelim. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o günlerini yersin. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne der? Coşkulu alkışlar size gelsin. Efendim sürçülisan ettikse affola. Çok kıymetli alkışlar sizler için, çok kuvvetli alkışlar Sayın Muhtarımız için ve bando ekibi.